O ne sesti? Kamera açık kalmış. Aa, dur bir deneyeyim, ne oldu da? Kamera açık kalmış. Dur kamerayı da alayım. Belki birilerine göstereyim arkadaşlarıma kapı açılmıyor diye. Kapı belki açılır. Vallahi ses geldi, korkuyorum ha. Açılmıyor. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Açılmıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben biraz araştırıp geleyim madem. Evet arkadaşlar, araştırdım ve bir not buldum. Hemen okumak istedim ve kaydı açmaya başladım. Hemen okuyalım madem notumuzu arkadaşlar. Bir not buldum. Bakayım dedim. Şöyle bir not var. Gördüğünüz üzere. Diyor ki bilgisayarın arkasına bak. Tamam. Bakalım. Odada kilitli kaldım. Tamı tamına 8 not var. Oo, 8 not fazlaymış. Tamam. Nereye bakmam lazım? Nereye baksam acaba? Şu dolaba bakayım. Dolaplarıma bakayım. Bir şey yok. Aha, şurada benim en sevdiğim dolaplarımdan biri var. Not buldum, not buldum, not buldum. Gördüğünüz gibi bir not var. Hemen okuyalım. Bu bilmeceyi çöz. Bir fakir ev var, bir zengin ev. Ambulans gelse hangisini kurtarır? Bulduysan klavyenin altına bak diyor. Bir fakir ev var, bir zengin ev. Ambulans gelirse hangisini kurtarır? Ambulans diyor. Tık tık. Tabii ki de itfaiye gelir. Hemen klavyenin altına bakıyorum. Diyor ki 5 kere 8. Bunu hemen bil. Bilemezsen odada sonsuza dek kilitli kalırsın. Bilirsen de kapı her an açılabilir. 5 kere 8 tabii ki de 40'tır. Bakalım kapı açılıyor mu? Kapı açıldı arkadaşlar. Bay bay. Bu challenge'ı da çözdük.